Bir tanesini bir alalım. Şu katlara bir bakın arkadaşlar, görüyor musunuz katları? Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. 3 diş de sarımsak doğruyoruz. Malzememiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Soğanımız kavrulmaya başladı. Kıymamızı ilave ettik. İç malzemesini çok doğrayın dememin sebebini anladınız. Ne kadar domatesli, biberli, soğanlı fazla doğrarsanız kıymanız o kadar az gider. Buna kapak kapatırsanız hafiften bir sulanma yapar. Daha çabuk dağılır. Kıymamız kavrulmak üzere. Hemen biberleri atıyoruz içine. Ev ocaklarının ısısı düşük olduğundan dolayı ne yapacağız? Kapak kapatacağız. Buharı dışarıya kaçırmayacağız. Bir ısı patlaması yapacağız. 2 dakikada işlemi bitireceğiz. Hemen şöyle bakalım, kapağın faydasını gördük. Hafiften bir sulanma yaptı sebzelerimiz. Biraz daha sulanma yapsın, domatesimizi katalım. Tekrar kapağımızı kapatıyoruz. Kapağımızı hemen bir açalım. Pul biber, kimyon, kırmızı toz biber, kekik, karabiber, tuz. Karışım ilave ediyoruz. Lezzet için demiş olduğum sarımsağı ilave ediyoruz. İçimiz hazır. Şimdi sıra geldi can alıcı noktaya, lezzet noktasına. Hemen 2 su bardağı süt boşaltıyoruz kabımızın içine. 2 su bardağı süte 1 su bardağı un boşaltıyorum. Önce unumuzu yavaşça bir çırpıyorum. Ondan sonra diğer unu ilave edeceğiz. Hemen ikinci su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. 2 su bardağı süt, 2 su bardağı un. Hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Yarım fincan sıvı yağ, silme 1 çay kaşığı tuz, 3 tane yumurta. Koyu çorba kıvamına getirene kadar bunu ne yapacağız? Sütle destekleyeceğiz. Kesin garantili bir çözüm için. Eğer sütü birdenbire fazla katarsak içine ne olur? Krebimiz su gibi olur. İstediğimiz sonucu, neticeyi elde edemeyiz. Şu yoğunluğu görüyorsunuz. Neredeyse tamamen krep kıvamında. Şöyle az bir süt daha ilave ediyoruz. Kontrollü bir şekilde. Şöyle bakın. Koyu çorba kıvamında. Tavamızın altını yaktık. Tavamız sıcak olacak. Şöyle bir sıvı yağ ilave edeceğiz. Ne çok sıcak olacak ne çok soğuk olacak. Şöyle her seferinde karıştırarak alacağız. İçindeki biberler dağılsın diye.
İçinde şöyle güzelce bir dağıtacağız. Tavanın sapından şöyle bir vuracağız. Yerinden oynatacağız. Oynattıktan sonra şöyle bir çevireceğiz. Hemen şöyle bir sallıyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Efsane bir görüntü. Şimdi ikincisini yapacağız. Birincisi hazır. Tenceremizin dibi kuru olacak. 2 yemek kaşığı tepeleme un. Altı çok kısık olacak. Çok çabuk yanar. Bunun yağ oranı içinde un görünmeyecek kadar olacak. Karıştırdığımız zaman içinde beyaz un kalmayacak. Rahat bir şekilde karıştırılır kıvamda olacak. O taktiği uygularsanız kesinlikle fazla yağ kullanmazsınız. Buharlar çıkmaya başladı. Hemen sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Herhangi bir şeyle kazayla karşılaşmayalım diye. Şimdi yağ kıvamını göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi içinde rahat bir şekilde karıştırılabilecek. Yani tepeleme 2 yemek kaşığı una normal içtiğimiz kahve fincanıyla 1 fincan sıvı yağ. Bunu tekrar kavurmamıza gerek yok. Sebebi ise unu daha önce kavurduğumuzdan dolayı. Hemen içine 1 su bardağı soğuk süt boşaltıyoruz. O süt yetmez. İkinci su bardağı sütümüzü boşaltıyoruz. Bunun kıvamı hafif akıcı kıvamda olacak. Şimdi tam ölçü sütünü de vereceğim size. Bu aşamada ocağımızın altını açıp kaynatma işlemine başlayabiliriz. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Şimdi kıvam ayarına geldi sıra. Üçüncü su bardağı sütümüzü boşaltıyoruz. Peşemal sarımsağı sever, muskatı sever. Elinizde sarımsak varsa sarımsak, sarımsak yoksa muskat. Yani ikisinden birini kullanmanız gerekiyor. 2 çay kaşığı da tuz attım. Şöyle görün, tam istediğimiz akıcı kıvama geldi. Hafiften kaynamak üzereyken altını kapatıyoruz. Asıl işleme geçiyoruz. Tepsimizin dibini yağladık. Yağ ile işimiz kalmadı. İlk krebimizi tepsimizin dibine şöyle yerleştirdik. Çok az bir peşemal. Kıymayı ortaya bırakıyoruz. Kenarlarına az.
Sırayı hiç bozmadan bütün katları bu şekilde yapacağız. Bunu tavuktan da yapabilirsiniz. Daha önce de söylediğim gibi elinizde hangi malzeme varsa ondan yapabilirsiniz. Fırınımız 190 derecede bizi bekliyor. Önceden ısıttık. Bunun içindeki bütün malzeme pişmiş olduğundan dolayı biz ne yapacağız? Sadece kaşarın erimesini, yüzünde yanmasını bekleyeceğiz. Fırına götürüyoruz. 190 derecede 20 dakika fırınımıza atıyoruz. Ara ara kontrol edin. Fırınımızın kapağını açtık. Şöyle böreğimizi bir çıkartalım. Görüntüyü görüyor musunuz? Muhteşem bir börek oldu. Adına yakışır. Şöyle gösterelim. Biraz dinlendireceğim. Keseceğim. İçini de göstereceğim. Hemen şöyle ortadan bir keselim. Şu lezzete bakın. Sabırsızlanıyor kendini göstermek için. Bir tanesini bir alalım. Şu katlara bir bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz katları? Şurayı da gösterelim. Yemeğimizi bir gösterelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.